Arkadaşlar hoş geldiniz. Minecraft'ta nesneler, yani oyundaki her bir nesne, ürün, aklınıza her ne gelse elimize aldığımızda alan genişliyor. Veyahut da ektiğimizde veyahut da yaptığımızda, örnek çalışmaması falan. Şimdi gece olduğu için şurada koyun gördüm. Koyunu hemen öldüremeyeceğim. Misafirimiz var. Koyunu öldüreceğim önce bir. Aa, bir başarım daha. Aha, Creeper. Senin de başarımın var. Bunun mesela şey düşünün. Ah be. Bak bunun başarımı yok mesela. Mevzu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ha, buldum. Mevzu tamamıyla mesela Creeper'ın bir şeyi var. İsmini söyleyeyim. Barutu var. Mesela barut gibi bir şey var. Taş aldım, alan genişledi. Taş şeyler yapmam için. Eşya yapmam için. Her bir şey bunun bizim alanımızı bir genişletiyor. Gayet de güzel bir mod bence. Ben bayıldım. Tahmini fazla uzun sürmez diye düşünüyorum. Ama sürebilir de lan. Ejderha kafası almaya gideceğiz. Ondan nasıl kısa sürsün? Bunlar kontrol ettiğimiz panel de var. İlk videoyu izlemediyseniz mutlaka izleyin. Evet. Kontrol ettiğimiz panel ne biliyor musunuz? Basıyorum. Bu. Trigger lobby yazıyoruz. Lobby'ye geliyoruz. Misyon itemler. Yani tamamladığımız eşyaların dışındaki eşyalar bunlar. Burada bizim tamamladığımız eşyalar yok. Örnek veriyorum. 40 taş. Bulamazsınız. Normal şey fidanı, meşe fidanı yok mesela. Bunları ben tamamladım. Tamamlayacağımız 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3, 5, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Anasının şey 23 sayfaymış. Toplam 16 dakika oynamışım. Maden Simon diyor. Ha, modu yapan kişi, modun sahibi diyelim biz buna. Bu arada şu varmış, ben onu yapmamışım. O şuymuş tam olaraktan. Yaptık bunda. Taştan. Şimdi taş aldık ya. Ben ilk stick yapmak istiyorum taştan ama stick için gerekli ekipmanım yok. Odun kırmamız gerekiyor. Hemen şuradan bir tane odun alayım. Bizim daha taş bulmamız lazım. Daha fazla taş bulmamız lazım daha doğrusu. Ve bazı büyülere basmamız gerekiyor. Örnek vereyim, ne büyüsü?
İpek dokunuş. Toprağı elimize almamız için çimi. Geldim buraya. Ne gerekiyordu bize? Şu çevir. Stick yap. 8 tane. Bir tane kazma yap. Dadam. Gördüğünüz gibi. Geri kalan eşyalarımızın birazını buraya atabiliriz. Aa, et, bu arada etin pişmişini de istiyor. Yani oyundaki nesnelerden aklınıza hangisi gelirse. Örnek veriyorum. Bizde ne vardı az önce? Aa, yapmıştık biz onu geç. Kağıt yapmıştık da. Mesela orada kömür gördüm. Kömürü alacağız. Bu şekilde alanımızı genişleterek gideceğiz. Ben şu an ölebilirim bu arada. Yemek yemem lazım. Alanımız şu an çok fazla büyük değil. Ama çok da küçük de değil tabi. Orta ayar bir alanımız var. Şimdi bir tane fırın yapacağız. Fırında etleri aldığımız an o etini pişirip yememiz de lazım. Yememize geç gerek yok. Eti pişirmemiz de yeterli olur. Videolarını kısa tutacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için. Buradan biraz alalım. Tamam. Buradan bak buraya düşmem dedim. Az önce düşmedim. İlk yerine düştük oraya. Şimdi taştan kürek yapmadıydık. Bir başarım. Balta bir başarım. Aynı şekilde çapa bir başarım. Ve kılıç bir başarım. Mesela burada yapmadığım ne var? Anam. Yapmadığım şeyi boş ver. Şunu bir öldürelim. Geç sabah oluyor. Ölecek o şimdi de. Ölürsem kabrime gelme istemem. Lan sen misin? Bana vuran. Lan öldük bize bu arada. Ben biliyorum öldüm ya. Vallahi biliyorum öldüğümü. Hain geceler. Kapkara geceler. Oğlum ben niye çıkıyorum yukarı gidip deli miyim ben? Her şeyi topladık galiba. Bir kaybetmedik diye düşünüyorum. Kaybetmişiz abi. Baksana aşağıya. Her yere bir şey düşmüş anasını satayım. Nasıl öldüysek artık. Uçarak mı öldük? Atlayarak mı öldük? Şunu 1'e koy. 2'ye koy. 3'e koy. 4'e koy. 5'te olsun. Tamam. Şu an yeterli. Evet, burada bir şey de varmış. Vallahi bak. Aa, benim seni öldürmem gerekiyor. Vallahi öldürmem gerekiyor. Dur. Şu. Anam o ne lan?
Oğlum git. Allah git işte git. Öleceğim. Aha. Kemik tozu. O da başarımdı. Güzel oldu da. Kır bunu. Bunu niye yaptım diye soracak olsanız bunda Enderman öldü ben düşünüyorum. Şu şekilde. Tamam. Şimdi şu aşağıya kazayım. Elimde çünkü toprak var. Gelir o şimdi bana. Geldi bile. Kusura bakma. İncin ve o toprağın gerekiyor bana. Zor işleri severim. İnci ve toprak. İki tane birden başarım aldık. Çok güzel oldu bu arada. At bunları toprağı da buraya. Kapıya at. Kapıyla işimiz yok. Et pişireceğiz. O ne cikele? Balığımış. Enderman burada gezip duruyor. Ona bir ceza veririz biz. Şimdi burada ne yapmadık? Kemik tozumuz vardı değil mi bizim? Önce fırın yapalım. Bak şimdi. Tatam bir başarım. Kömür görmüştüm. Şurada yanlış hatırlamıyorsam. Bu kömürü alsam mı acaba? Alalım mı? Alalım ya. Fırında yakarız direktmen. Bu arada bloklar içinde geçerli mi acaba? Oho, biz resmen bir zindanın ucundaymışız. Bunu çok yanlış yerleştirmişim bu arada. Ve bir yemek yememiz lazım bizim. Şimdi Allah şuraya gideceğiz. Yani buraya düşmeyeceğimişiz. Doğru kazmış gibiyiz sanki. Şurayı da kazarsak doğruyuz. Her canlıyı öldürmemiz gerekiyor. İstediğimiz başarımları elde edebilmemiz için. Öldürürüz galiba. Oh, bunu da başarımını aldık. Çok güzel. Bak ya aslında tarifler. Evet, tariflerin bütün hepsini yapmamız gerekiyor. Video serisinin adı bu aslında. Tarifler eşittir sınırımız. Maşallah kardeşim, amma kömür koymuşsunuz buraya. Ulan bu da kömür niye saklıyorsunuz burada ki? Tamam, şimdi evimize doğru gidelim. Az bir hasar yiyelim. Hasar yemeden gidemiyoruz tabii eve.
Demir falan yok mu lan? Yoktur kesin de. Boşuna arıyorsun. Şimdi ağaç dikmeye hiç gerek yok. Ağacımız çok nasıl olsa. Ne yapmıştık şimdi? Kömürleri buraya atacağız. Ama önce bir kömür bloğu yapalım mı? Kömürle işimizi bitirelim. Ding. Daha sonra kömürü buraya at ve yarım taşları at buraya erisin. Şimdi taşları niye eritiyorum? Çünkü bu taşların da bize gerekli görevleri var bu taşlar bizim için. Şuradan mesela kırık taş yap. Kırık taş duvar bunu da yap. Kırık taşla ilgili herhangi bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Pişirme işi vardı. Onu da yapıyoruz şu an. Başka yok herhalde lan. Yani şu an aklıma bir şey gelmiyor. Yundursun soyulmuş kütük de bakmıştık. Ki bak şimdi bunu aldığım an bir başarım daha. Ve onları da yapacağız ki başarımlarda odan alacağız. Mesela şu. Bunu yapınca bir tanesini yapmış olacağız. Ve bunu yaptığımız için bir tane daha <laughs> anasının nikahı o ne lan? Mesela orman ağacının bunları. Sen ciddi misin? O kadar detaylı mı bu? Aga işimiz yaş. Ben buna tree kapitator modu kurayım. Ağaçtan otomatik düşmesi gerekiyor. Ben bu kadar uğraşamam çünkü çok vakit kaybederiz bu şekilde. Yap abi. Burada aklımıza ne gelirse kapıyı yaptık mı yapmamışız. Yap kapıyı da. Bunu yaptık. Şunu yaptık mı yapmışız. Ah, bunu yapmamışız. Evet. Orman ağacı yapmışım ben normal. Niye yapmadım bu arada? Bak. Hepsini ayrı ayrı yapmamız gerekiyormuş. Tek tek. O zaman ben bunlara sandık oluşturacağım. Tahta, taş, duvar, demir, altın, bakır <laughs> diye gideceğiz bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.